Sen korkak, sen kaçıp giden adam. Düşünüyorum da aslında sen gitmedin, kaçtın, bıraktın. Belki de yapacaklarımızdan kaçtın. Neden kaçıyorsun ki? Neydik biz, ne hallere geldik? Farkında bile değilsin. O kadar çok üzüyorsun ki beni,sözlerinin tıkandığı yerde kaçıyorsun sen. O kadar kolay bitemez. Söylesene, sen kendini gerçekten tanıyor musun? Ya da sen gerçekten beni tanıyor musun? Onca yeminden, onca sözden nasıl vazgeçtik biz? Nasıl bittik biz? Kaçıp gittin sen. Sorduğum zaman da kaçan yok deyip susuyordun. Şimdi söyle, kaçan kim? Seni beklemek güzel. Seni seninle sevmek varken neden sensiz seviyorum? Evet, çaresizliğimle gene geldim. Çaresiz bakışlarımla, çaresiz sözlerimle geldim. Senden sonra tıkandım ben. Senden sonra yıkıldım. Çaresizliğin ne demek olduğunu çok iyi anlar oldum. Ben gerçekten çok özledim. Biliyorum, bundan sonra asla biz diye bir şeyin olmayacağını, bizim seninle hayallerimizin olmayacağını, geleceğimi seninle kuramayacağımı biliyorum. Belki de sen her şey için tek bir nedendin hayatımdaki. Tek neden senin varlığındı. Saçma geliyor belki ama mutlu olmam için tek bir nedendin. Ne oldu şimdi? Bırakıp gittin. Eline ne geçti? Sadece ağlattın. Sadece üzdün. Sen sadece mutluluğumu elimden aldın. Bazen soruyorum kendime. Acaba sevdi mi diye. Sevdin değil mi sen de? Mutluydun değil mi benimle? Zaten sevmesen onca sözleri vermezdim. Pardon, sen sevmedin. Sadece hoşlandın. Sen sadece boşa zaman geçirdin. Sen sadece beni mutlu ettin. Biliyordun seninle ne kadar mutlu olduğumu. Kurduğumuz hayallerle beni kendine bağlayıp sonra vazgeçip gittin sen. Şimdi düşünüyorum da sen aşk, sen sevgi nedir bilmezsin. Hoşlantıyı aşk, sevgi sanacak kadar acizsin. Şimdi senden nefret ettiğimi sakın düşünme. Çünkü ben senden asla nefret edemem. Sen benim mutlu olmam için vardın. Yaptığımız hiçbir şeyden pişman olmadım. Ve olmayacağım. Bunu sana hep söyledim. Bir de asla unutma. Sen gittin ve ben kaldım. Onca hayalle kaldım ve mutsuzluğa adım attım. Ben bitirmedim, sen bitirdin. Sen üzülmedin, ben üzüldüm.
Şimdi seni o kadar çok özledim ki beni tek anlayan kalemim, defterim ve gözyaşlarım oldu. Tamam, sen bitirdin ve sen gittin. Bazıları kazanırken bazıları kaybediyor. Umarım senin kazandığın şey beni kaybetmeye değmiştir.